Arkadaşlar selamun aleyküm, yeni bir videomuza daha beraberiz. Umarım iyisinizdir hepiniz. Şimdi bu videomda iki gün önce bir yayın yapmıştım. Engelli emekliliğinden e, bu normal emekliliğe nasıl geçileceği ile alakalı bilgiler vermiştim. Konu biraz anlaşılamadı herhalde. E, sorular gelmeye devam ediyor. Şimdi bu yayında ben size e, daha açıklayıcı bilgiler vereceğim. Umu-, umuyorum e, sorularınıza cevapları bu videoda bulacaksınız. Şimdi öncelikle şunu belirtelim. Engelli emekliliği kaç çeşit arkadaşlar? Em-, engelli emekliliği üç çeşit arkadaşlar. üç şek-, üç şekilde engelli emeklisi olabilirsiniz. Ee, birincisi süreli raporla vergi indirimi alarak engelli emeklisi olabilirsiniz. İkincisi sürekli raporla vergi indirimi alıp emekli olabilirsiniz. Bu iki seçenekte de vergi indirimi almanız koşulu var. Ve yüzde kırk ve üzeri rapor almak durumundasınız arkadaşlar. Belirli yıl ve günü tamamladıktan sonra vergi indirimi alarak emekli oluyorsunuz. Diğer videolarımda da bunu zaten izleyenler biliyordur. Üçüncü şık ise malüllük tespiti yaptırıp, e, engelli emeklisi olabilmek arkadaşlar. Şimdi en çok merak edilen şu: engelli emeklisi olduğum zaman sizin maaşınız düşer mi? Arkadaşlar böyle bir şey söz konusu değil. Özellikle vergi indirimi emeklisi olursanız arkadaşlar yüzde iki hatta daha fazla alırsınız. Yani, e, ben şunu anlamıyorum. E, engelli emeklisi olup normal emekliliğe dönmek isteği neden kişilerde, bunu anlamıyorum. Şu anda şimdi ben size bunu bölüm bölüm anlatacağım. Öncelikle süreli raporlardan başlayalım. Süre, süreli raporlarda engelli emeklisi olabiliyorsunuz. Belirli yıl ve günü şartını tamamlamak şartıyla. Parantez içinde söyleyeyim arkadaşlar. Engelli emeklisinde hiçbir şekilde yaş haddi yoktur. Tamam mı arkadaşlar? Süreli raporlarda, e, ne yapıyorsunuz? Engelli rapor alıyorsunuz. Yılınız gününüz tamamsa, e, emeklilik dilekçesini veriyorsunuz. Emeklilik dilekçesini verdikten sonra, e, maaşınız bağlanıyor. Raporun süresi dolduğu vakit, dolmasına yakın daha doğrusu, S G K size bir bilgi veriyor. Diyor ki raporunuzu yenileyin, vergi indiriminizi alın, tekrardan maaşınız devam etsin diyor. Yani maaşınızı kaybetmiyorsunuz. Bu süreli raporlarda. Şimdi ben süreli raporlarda, e, şunu söyleyebilirim size arkadaşlar. Süreli raporlarda, e, normal emekliliğe geçme hakkınız şartları taşıyorsanız, tabii normal emekliliğe geçtiğiniz vakit, e, yıl, gün ve yaş şartı da dahil olacak. Ha, E Y T'liyseniz ayrı konu, ona bir şey diyemem. Bu şekilde ka-, şartları karşılıyorsanız olun derim arkadaşlar. Normal emekliliğe geçin. Yani ne yapın? Rapor süresi geldiğiniz zaman zaten siz o raporu yenilemezseniz S G K sizin maaşınızı kesecek.
Keseceği zaman da siz normallik, normal emekli şartlarını taşımaya otomatikman döndüğünüz için dilekçenizi verirsiniz. Yani rapor yenilemektense e, öbür şartları, yani normal emeklilik şartlarını tamamlayıp emekliliğinizi devam ettirirsiniz. Bu süreli raporlar içinde. Şimdi bir de sürekli raporlar var arkadaşlar. Sürekli raporlarda sürekli rapor alıp e, sürekli vergi indirimi aldığınız takdirde normal emekliliğe geçmenin bir mantığı yok. Bakın arkadaşlar, yok. Normal emekliliğe geçmeyin. Sürekli rapor olan kişiler normal emekliliğe hiçbir şekilde tercih etmesin. Bununla alakalı söyleyebileceğim bu sürekli raporlar için. Malüllük tespitine gelelim. Üçüncü seçenek olan malüllük tespitine geldiğimiz vakit malüllük tespitinde biliyorsunuz e, belirli gene yıl gün şartını tamamlıyorsunuz ve yüzde altmış üzeri rapor olacaktı daha önceki mevzuata göre ama şu anda e, ağır engelli, yani ağır engelli sayılmanız lazım e, malüllük tespiti yaptırmanız için. Orta ve e, düşük seviyeli malüllük tespitleri size emekli yapmıyor. Bu şekilde e, malüllük tespiti yaptırdıktan sonra e, maaşınız bağlanıyor. Herhangi bir işe girerseniz maaşınız kesiliyor arkadaşlar. Malüllük maaşları da sizin yatırdığınız, yatırılan primlerinize göre. Bütün engelli emeklilerin e, maaşları yatırılan prim ve gün sayısına göre arkadaşlar. Yani ben engelliyim diye ben arkadaş düşük maaş mı alırım sorusunu kafanızdan silin. Öyle bir şey yok. Onu söyleyeyim size. Malüllük tespitinde de dediğim gibi eğer ki normal emekliliğe geçmeyi düşünüyorsanız, yani şöyle e, malüllük tespitinize son verip e, verdikten sonra malüllük emekliliğinize son verdikten sonra normal işte çalışmak istiyorsanız, öyle bir gücünüz varsa, durumunuz o şekilde ise tabii ki e, şey yapabilirsiniz. Normal emekliliği şartlarınız tutuyorsa, gene aynısını söylüyorum, normal emekliliğe geçebilirsiniz. Şimdi toparlayalım hepsini. Süreli rapor, sürekli rapor ve e, malüllük tespiti. üç, üç çeşit engelli e, emekliliği var arkadaşlar. Süreli ve malüllük tespitinde size tavsiyem, normal şartları taşıyorsanız geçin emekliliğe. Eğer ki sürekli raporunuz varsa sürekli raporlarınızda geçmeyin arkadaşlar. Onu aklınızdan çıkarın. Bunlarla alakalı söyleyebileceklerim bu kadar. Umarım aydınlatın, aydınlatmış olmuşumdur. Yani aydınlatma yapmış olmuşumdur en azından. Ee, bu şekilde yani çok sorulan bir soruydu. Bu çok kafalara takılan bir soruydu. Bu şekilde e, bu soruyu da cevapladığımı umuyorum. Umarım da faydası olmuştur. Her videomuzun sonunda söylediğimiz gibi. Videom bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Daha yeni videolarda görüşmek üzere.